Evet. Kaldığımız otelden ayrılıyoruz. Çantalarımızı bıraktık. Arkadaşlarla bir köye gideceğiz. Çantalarımız burada duracak. Meyvelerimiz kalmıştı. Jack meyvesi. <laughs> Onu da buradakilere bıraktık şimdi. Aşağıya doğru.
Bak ayağıma bir şey geldi.
Ay. <laughs>
Oğlum nimet bunlar ya.
Aynen ya. Niye? Neyse. <laughs>
Biz çarpılırız, adamlar dua diye bunları basıyor.
Evet ya.
Evet, Bali Ubud'da üçüncü günümüz. Ee, sabah kalktık. Bir tane Türk e, çiftle tanışmıştık dün. Onlarla birlikte bu, şimdi Pelingundan diye bir e, köye geldik. Biraz turistik bir köye benziyor. Instagram'da falan çok şeymiş. Ee, bakalım nasıl bir yer çıkacak. Açıkçası çok bir beklentim yok. Turistik ve e, tamamen şey yapılma amacı herhalde. Fotoğraf çekilsin falan diye. Giriş elli bin rupiydi. İçeri girince görüşürüz. O meşhur manzarası bura. Gerçekten insan yaşıyor mu bilmiyorum. Yani gerçek bir köy mü? Yoksa güzel yani. Güzel mimarisi var. Yerleşimleri de iyi. Age of'taki Maya köylerine benziyor. Maya köy evlerine. Böyle işleri satıcılarla dolu. Acaba özel mülk mü ya? Burada mı yaşıyor insanlar? Yoksa her gün buraya gidip gelmeli şekilde mi?
Evet, erken kalkıp köylerini hazırlıyorlarmış buna. Yani öyle okudum.
Bildiğin burada yaşıyor yani adam.
Evet, burada yaşıyorlar. Teyzeyi gördün, oradan çıktı. Bana hay dedi.
Sana hay mı dedi?
Evet, bana hay dedi.
Bambu ormanı. Değişik.
Değişik yollardı.
Aynen. Değişik yollar diye de selam olsun o zaman. O Papua'da tabii, o daha şey, daha değişik yerlerde.
Değişik yani.
Elinde bakın bir göster. İlk çağ dina şeyleri gibi, hayvanları gibi bir tane yaprak buldu. İlk çağ yapraklarından. Onda dolaşıyor şimdi.
Fotoğraf çekelim diye.
Evet, otelden ayrıldık. Açıkçası çok sevmedik. Özel banyosu vardı ama banyoyla e, oda arasında perde çekmişler.
Yani çok özel değildi. Kendiniz <laughs> özel değil.
Yani eşinizle birlikte tuvalete gidebiliyorsanız e, kullanılabilir. E, şeydi yani.
Biz dönüşümlü yaptık dışarıda bekle.
Büşra tuvalete kullanacağı zaman ben gidiyordum, dışarı çıkıyordum. Aynı şekilde bende de öyle oluyordu. O yüzden başka otele geçelim dedik. Abi şeyden bıktık. Sağlıklı yemek yemekten. Biraz hamur yemek istiyorum açıkçası. Midem dolsun istiyorum. Yani hep aç gibiyim yani yiyorum ama bir şeyler hep açım. O yüzden pizzaya geldik, hamur yemeye geldik.
Hamur yemeye geldik.
Ee, patates de söyledik. Bugün evlilik yıl dönümümüz olduğu için iki tane de kola söyledik.
Evlilik yıl dönümümüzü ilk kolayla kutluyoruz. Bir Ubud gününden günaydın. Ee, iki gün önce kaldığımız oteli sevmemiştik. O yüzden yeni bir otele geçmiştik dün. Ama bir günlük rezervasyon yaptırmıştık. O, onu da sevdik. Bugün sabah, sabah uzatırız dedik. İşte sabah güya kalkacaktık altıda. Bir yer var. Güneşin doğuşuyla güzel böyle bir manzarası olan. Bir türlü uyanamıyoruz. <laughs> Onda uyandık. Plan istediğimiz gibi gitmedi. Ondan sonra oteli uzatalım dedik. Otelde boş oda yokmuş. Yanında iki tane oda var. Evli olan bir yer. Oraya gidelim dedik. Orada dolu, orada dolu, burada dolu derken yanında bir tane yer bulduk. Zaten her hepsi şey e, oda. Yani şöyle göstereyim şimdi caddeyi. Şöyle bir küçük bir cadde var. Ya aslında motor da kiralasak ya. Neyse. Şöyle. Asıl hani Bali yerlilerinin kaldığı yerler. Adamlar evinin iki odası, artık kaç odası varsa müsait olan onları kiraya veriyor. O da aslında normalde büyük. Sonra demişler ki lan özel banyo yapalım buna. O hani havalandırması olmayan odanın içerisinde küçük bir e, tuvalet banyo bölümü yapmışlar. Genelde hepsi on dolar tarzı. Yani birbirinden aşağı yukarı fark olmayan yerler. Güzel ama hani bunun bir tık üstüne çıkman için yetmiş beş seksen dolar vermen gerekiyor. O yüzden ee, şey yapmıyoruz. Özel banyosu olsun, biraz temiz olsa, havalandırması da fena olmazsa sıkıntı yok. Bakalım. Yani bugünkü iyiydi mesela. O iki gün önceki çok kötüydü. Adamlar kapatmamış, perde koymuş. Lan özel banyo derken o kadar da özel değil yani. Şey, ee, değişik bir şeydi yani. Şimdi diğer o şeye geçeceğiz. Şurada bir yerde yakın şey yaptık çünkü çok dolaşmayalım diye. Ha şu hatta Vitantra. Çantayı bırakmamız izin verdi. Gittim konuştum, var mı oda diye, var dedi. Komisyoncuyu aradan çıkardım. Booking'den şey yapmadım. Zaten Hollanda şirketi. Hollandalılar zaten bunlar sömürdü. Daha da sömürmesin. Köpekler. Günün ayinini yapmışlar. Ablamız nerede acaba? Şöyle bir yer. Zaten hepsi aynı dediğim gibi. Burada normal insan evleri yaşıyor herhalde. Hello. Hı hı.
<laughs> Kapıları kendilerine göre herhalde tekrar açtığında geçemiyorsun.
Kapılar da aynen kendilerine göre oluyor genelde. Cidden çok kısa boylular. E, kavruklar. Ve mutlular. Şimdi deli Ubud trafiğine gireceğiz. Buradan. Şimdi o ilk gün yediğimiz şey, bol mu diyorlar ona, ne diyorlar? <laughs> Aklımız o kaldı. Zıppırt lan gitsek gitsek falan. Ee, aynen kahvaltısız kaldık bu sefer.
Kahvaltısız e, kalıyoruz otellerde de.
Bu seferki sekiz dolar biraz daha uygun. İşte, aynen yüz yirmi bindi.
Gerçekten mi?
Ee, bol yemeğe gideceğiz. Vallahi tadı damağımda kaldı. iki üç gündür onu düşünüyorum. Sonra bir masaj yaptıracağız. Ee, gelmişken onu da yaptıralım dedik. Sonra da o yürüyüşü yarın sabah kalkacağız mı sence? Ne diyorsun? Bu şimdi gidelim.
<laughs> Gidip bir bakalım. Ya sabah şey oluyor.
Bakalım aynen. Çok vaktimiz var bugün.
Havayı görüyorsanız eğer biraz böyle kapalı. Yani hani burada güneş nasıl doğar? Ben sabah şöyle bir baktım. altıda uyandım ben. Evet hava aydınlıktı ama hani hiç güneş gibi bir şey yok. Çıksak dedik güneşi göremeyebiliriz.
Ya güneşin doğuşu diyoruz da zaten o kadar kapalı ki ne güneşin doğuşunu görüyorsun ne batışını ne de güneşi görüyorsun zaten.
Evet.
Hani öyle bir şey olmuyor.
Ama yanıyorsun nasıl oluyorsa onu anlamadım.
Ama sıcak. Yağmur yağıyor, yağmur da sıcak. Ee, neyse işte ya. Hani şimdi yürürüz olmadı. Yarın kendimizi zorlamayız. Bugün zaten yapacak çok bir şeyimiz yok. Sadece biraz dinleneceğiz. Ve takılacağız. Ee, video falan hazırlarız. Bir de Endonezya'nın asıl adasına geçeceğiz. Orada araştırma falan yaparız. Bir de Singapur'a bilet bakacağım. Hani biraz araştırmayla, biraz e, dinlenmeyle geçecek.
<laughs> Yarın çünkü değil mi şeye geçiyoruz.
Öyle. Yarın artık e, Java adasına geçeceğiz. Bali'den ayrılıyoruz. Gili adalarına gitmekten vazgeçtik. Yani sahil gördüğüm kadarıyla. Zaten Tayland'da, Kamboçya'da onun gibi sahiller göreceğiz. Onun için hani çok uzak e, yol yolumuzu çok uzatmaya ve gidip geri dönmeye gerek yok. Ee, öyle. Şimdilik bu kadar. Güzeldi bu bot.
Kasede görüşürüz.
Aynen kasede görüşürüz. Şimdi biz kase yemeye gidiyoruz.
Yine şu geçen gün bayıldığımız kaseden yemeğe geldik. Ee, Emre bu sefer kakaolu söyledi. Ya farklı söyledik. Ben papayalı. Bakalım. Geç.
Ortam o kadar sessiz değil bu sefer.
Evet.
İnşaat sesi falan var. Çok randıman alamadım ama. Üzdü bu sefer ya. İyi değildi. Bitiremedik bile hiç. O gün papaya neydi? Pataya içtik.
Papaya.
Papaya. O bile, o da kötüydü. Yani bildiğimiz tat bile kötüydü. Bitiremedik bile. Demek ki bir şey çok güzel olunca orada bırakmak lazım.
Tadını zirvede.
Dozunda, tadında zirvede bırakmak lazım. Şimdi bunu, bunu içmeseydik bugün. O restoran hep, evet, hep iyi hatırlayacaktık.
Hep iyi hatırlayacaktık.
Bu sefer gerçekten ortamı da çok kötüydü. Bir makine çalışıyor böyle sanki yanında inşaat, gerçi inşaat vardı herhalde.
Ya erken geldiğimiz için mi oldu? Gerçekten yapacak olan insan mı yoktu burada?
Ha, bilemedim. O da olabilir. O da etken. Neyse sonuç olarak neyse de yaptık.
Aynen.
Yani yapacak bir şey yok, ne yapalım. Ha, bir de şey göstermek istiyorum. Bali'nin e, genel e, kaldırım renkleri yeşil. Yürüyüş yolu, giriş ücretsiz. Yürüyoruz doğada. Ay, düşüyordum.
Cennet gibi ada ya. Yani adada her şey var. Şuna bak. Kanyon var. Şelaleler akıyor, ırmaklar var. Bir sürü şelale var, bir sürü ırmak var, bir sürü yeşillik, doğa, meyveler yetişiyor falan.
Yani şol cennetin. <laughs>
Hakikaten e, çok özel bir ada bence. Ya diğer adalar da büyük ihtimal öyledir.
Evet. Ama insan kendini burada böyle dediğin gibi e, cennetteymiş gibi ve neredeyim ben oluyor bazen. Ya da o hani gördüğüm filmlerdeki sahnenin içinde miyim diyorsun.
Abi geri dönüyoruz. Çok sıcak. Bunaltıcı. Yarın sabah gelelim dedik. Hava serinken. Yarın sabah kalkabiliriz umarım.
Erken yaparsak ya.
Erken yatarsak kalkacağız. Masajı yaptırdık. Şuradaki ablalar yaptı. Şöyle bir ortam. Şu su falan var ya, beni bir dinlendirdi.
Aynen. Su sesleri güzeldi.
Çakralarım açıldı. Bir şeyler oldu. Şöyle bir ortamda bence güzel bir masaj yaptırdık. Hayatımda ilk kez masaj yaptırdım. Güzeldi. Ben sevdim yani en azından. Büşra çok sevmemiş gibi gözüküyor ama.
<laughs> Ya masaj işi beni rahatlatmıyor. Gerçekten masaj yapıp rahatlayanları ben takdir ediyorum.
Vallahi ben rahatladım ya. Sol omzum falan şeymiş. Hello. Çok cana yakın insanlar ya. Neyse ileride anlatırız. Şimdi e, otele geçelim. Ah ayağım. Ondan sonra görüşürüz tekrar. Şimdi daha sakin bir yere gelelim dedik. Masaj şeyini anlatmak için. E, Bali'de masaj çok yaygın, çok meşhur. E, gelmişken kesinlikle yaptırmanızı tavsiye ederim.
Her sokak başında, yani sokakta daha doğrusu adım başı e, bir yerde bali masajı yaptırabilirsiniz. Biz biraz huzurlu, sakin bir ortamda olsun diye kaldığımız otel gibi olan e, yerlerde yapılan masajlardan tercih ettik.
Aynen.
Güzeldi. O çeşmeler falan oluyor, su akıyordu. Öyle bir ortamdı.
Aynen.
Emre Feng Shui yaşamak istedi. <laughs>
Ya normalde şey var, e, çok böyle işlek caddenin ortasında böyle hani berber dükkanı gibi küçük bir yerde masajcılar da var. Ama orada hani sesten artık hiçbir şey yapamazsınız. Bizim gittiğimiz yerde çeşme akıyor, işte bir küçük bir müzik koymuşlar falan ama tüs yakmamışlar gerçi, o da olsaymış daha iyi olmuş. Daha sakindi yani. E, bir saat masaj yapıyorlar. Toplam on üç dolara yakın bir fiyat ödedik ki bu hani bir tık pahalı olan e, şeydi.
İki kişi.
İki kişi toplam on üç dolar ödedik. Hani daha ucuzlara da var, daha da pahalılar da var. Sonsuza kadar gidenler de var. E, beş dolar olanlar da var, üç dolar olanlar da var. Neyse, e, açıkçası ben ilk kez masaj yaptırdım. O yüzden hani Türkiye'de yapılan masajlarla veya diğer masajlarla olan farkını bilmiyorum. Ama ilk ayaktan başladı. E, sol ayağımdan, sağ ayağımdan. İşte ben kramp girmesinden korktum. Böyle bayağı iyi, sert bir masajdı. Yani öyle bir şey değildi.
Bence bayağı değildi. Ben Kızılcahamam'da yaptırmıştım. O biraz daha sertti. Daha dövüyor gibiydi.
O daha mı sert?
Bu biraz daha yumuşaktı.
Hmm. Yani ben şeydim.
Ama yine şey hareketleri vardı.
İşte girdik ilk başta böyle bir yumuşattı falan.
Zorlayan.
Dedim o güzel. Uykum geliyor gibiydi. Böyle arkadan müzik geliyor, se- e, işte su sesleri falan geliyor. Ben dedim herhalde uyurum. Hı hı.
Burada da oteller falan var.
Aynen, burada da oteller var, oraya gidiyor. Neyse ufak bir başlangıçta masaj şey yapınca ben dedim herhalde uyuyacağım. Böyle e, Nirvana'ya doğru gideceğim falan. Ondan sonra ayağımı böyle sıkmaya başladı, şey yaptı. Kramp girecek gibi ağrıyor falan. Ee, sonra
Sana çok şey sordu, iyi misin diye.
ben ağrıdı çünkü benim e, erkek adamın ağrı eşi az olur.
Bana sormadı. <laughs>
Yani hemen ağlamaya başlar. Aa falan yapmaya başladım. Neyse ondan sonra omuza geçtiğinde sol omuzumda bir şey hissetti bence kadın. Yani parmağı geçmiyor, tamam mı? Böyle hani artık sol niye böyle yüklenmiş de günah defterim çok mu yüksek ne, artık sağ daha iyiydi. Sola geçmiyor. Baktı geçemiyor, sol koldan biraz yumuşattı beni. Ondan sonra sol omuza birkaç daha denedi. Sağ omuza o kadar yapmadı mesela. O kadar ilgi dikkat çekmedi. Sol omuza en son artık kaygan böyle yol gibi kaymaya başladı. Ee, o zamana kadar bir sol omzumu bayağı bir şey yaptı. Şu an sol omzum bayağı hani iyiymiş gibi hissediyorum ben açıkçası.
Açıldı mı kulunçların, çakraların?
Açıldı mı artık, ne oldu? Çakralar mı açıldı, ne yaptı bilmiyorum.
<laughs>
Ondan sonra yüzüstü yatırdı. Yüzüstü daha hafifti. Yüzüstü mü oluyor? Yüz. Sırt üstü ha işte.
Sırt üstü ya.
Ha, hastalara da kızmamak lazım. Demek ki biz bile bilmiyoruz.
Benim de şuralarımda zorlandı, omuzlarımda.
Ee, neyse.
Neden acaba?
Yani bir şey vardır. Zorlandığın yeri bul, buluyor diye düşünüyorum. Biliyor. Ona göre de e, şey yaptı. Hafif bir masaj değildi bence. Ama hani böyle çok Büşra'nın dediği gibi de Kızılcahamam'da daha sert bir masaj uğramış. Güzeldi.
Ben sevmiyorum ama niyeyse. Bir daha spa tarzında bir şey deneyeceğim. Muhtemelen o biraz daha yumuşaktır. Bilenler aydınlatırsa bizi seviniriz. Böyle hani dayak yiyormuşum gibi çıkıyorum. Ben oraya yatınca böyle huzurlu, sakin, sessiz, güzel kokular eşliğinde rahatlamak istiyorum. Böyle beni sıksınlar, <laughs> içsinler istemiyorum.
Valla beni çatır çutur dövsünler ya.
Yine Tayland'da da bir masaj deneyip bir daha spa deneriz olmadı.
Hmm. Aynen.
Ün daha böyle yorumu iyi yerde. Her gittiğimiz yerde de bunu denersek <laughs> bu gezinin bütçesini sarsabilir de e, biraz da onları deneriz.
Aynen. Şimdi ortamı göstereyim.
Çok güzel ya. Yani böyle sanki bir film setinin içindeymişim, orada yaşıyormuşum gibi geliyor şu an. Hani bir dekor kurmuşlar, biz de içindeymişiz figüran gibi.
Çiftçi abilerim var orada. Hav- tavuklar var, ördekler var. Şöyle. Pirinç tarlalar daha böyle bir şey gözüküyor.
Bu tarlası dümdüz oluyor ya, bunlar hep rice field, field
Ee, aynen. Bunlar tarla abi. Yani çok böyle yüksek şey yapmıyorlar. Bakın çok ahım şahım bir katman olmuyor. O hani pirinç tarlasını çekilen hani Instagram'larda falan gördükleriniz terası deniliyor.
terası. Ona pirinç terası deniyor.
Onlar biraz daha turistik hani. Onlardan o kadar verim almadıklarını söylediler. Asıl verim bu tür. Böyle hani bir tık daha az engebeli olanlardan şey yapıyorlar. Zaten hepsi komple su bakın. Komple su oluyor. Zaten sürekli yağmur yağıyor. Her yerden su akıyor zaten. Burada da yine nehir gibi bir şey var. Çok fazla şey var. Ee, güzel ya. Gerçekten hoş bir yer.
İnsan şey yapıyor. Ben kolay kolay doğaya girdikten sonra böyle rahatlayan, işte ne bileyim, ee, aa çok iyi geldi falan diyen bir adam değilim ama hani bu hakikaten bu yeşillik, bu doğa insanı mutlu ediyor. Huzura kavuşturuyor. Umarım herkes gelebilir. Bali abartıldığı kadar güzel mi? Evet, bence de abartıldığı kadar güzel. Masaj tecrübemiz de buydu. Teşekkür ederiz. Büşra fotoğraf çekmeye başladı.
Çok güzel çünkü. <laughs> Kayıtsız kalamadım.
Şimdi biz bir saat falan burada fotoğraf çekiniriz gibi.
<laughs>
Ondan sonra da gideriz. Yatarız. Mükemmel bir havadan seyahat tekrardan.
Vallahi bir
Masajdan sonra yeni bir otele geçtik.
ben masajı pek iyi gelmedi sandım ama yani beklediğim gibi geçmemişti.
Bu
Bir rahatlamışım ama.
bu üçüncü otelimiz artık Ubud'un <laughs> şeyi olduk, kurdu olduk diyelim, aynen öyle diyelim.
Kurdu olduk.
Yatmadığımız üçüncü oda artık bu. Ee, artık şey oldu.
Yattığımız üçüncü oda.
Ee, en iyisini bulduk herhalde. Gerçekten bu seferki gerçekten güzel.
Sona kalmış, evet.
Sona kaldı ama olsun. Gerçekten güzel bir oda. Diğerlerinden daha iyi, ilgili.
Güler yüzlü, ilgili, temiz, yeni.
Aynen, kadın çok iyi. Yeni. E, yorumu yoktu. Girek bakalım dedik ya, ne olacak zaten. Bir gün kalacağız falan ama en iyisi oydu. Yani keşke dört günde orada kalsaydık. Yoruma yazarım ya. Belki gelen olur, bir şey olur.
Aynen. Biz Booking'den yapamadık rezervasyonu.
Bir şey olur.
Yani direkt gidip hani boş görünce konuştuk. O yüzden oraya yorum yazamıyoruz.
Aynen.
Birazcık üzdü. Ama güzel bir yer. Adını bari bir videoya ekleyelim.
Aynen. Şimdi e, Büşra'nın kıyafetlerini satacağız.
<laughs> Bakalım satabilecek miyiz?
Fukaralıktan. <laughs>
Ha, ne tarafa baktın?
Soldu herhalde. Aynen. Çünkü neden satıyoruz?
Gelirken kapşonlu bir sivit giymiştim.
Ee,
Ağırlık yapıyor. Ee, uzun kollu almıştım. Biraz naylon karışımlı olduğu için bu havalara pek uygun değil. Bir de fazla aldım. Ben çeşit çeşit giyerim. İnce bunlar yer kaplamaz dedim ama gerek yokmuş o kadarına.
Büşra çeyizini komple getirdi. Değil mi?
Ee, abartı. <laughs>
Ee, biraz ağırlık yapıyor. Şu an atmosferden ayrılan uzay mekiği gibi biraz bir şeyler atmamız lazım.
Ya ağırlık değil ama kendimizi yormaya gerek yok.
Ee, hem yer kaplıyor hem şey ya,
Daha rahat hareket edebiliriz.
şey yapıyoruz. Onlardan kurtulacağız. Bir tane ikinci elci varmış, satarız.
Alıyorsa eğer satarız.
Aynen, alırsa satarız, almazsa satmayız. Ee, yoksa bu şeye vereceğiz.
Aynen, kaldığımız yere verebiliriz.
Ses de çok gürültülü ya. İnşallah geliyordur sesim ama bakalım. Neyse.
Haritaya bir bakalım biz.
Aynen, hadi görüşürüz.